Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane Brawl Pass'ten şey açacağız. İki büyük kutu açacağız. İlk önce büyük kutulardan başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Abone olup like atmayı unutmayın. Karakteri çıkarsa daha fazla atın. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük kutuları seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet ya, bir şey gelmedi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Video bitecek. Sipariş çıkarmıştım, ablamın hesabı.
Ama Slaking gerçekten.
Bak. Bakın. En son bir çıktı. Bu arada arkadaşlar, Berra Kaan Aksoy'a katılmayı unutmayın. 10 kişiyiz. Böyle. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki video için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.